Hepinize yeniden merhabalar. <laughs> Biz bugün Marka AVM'de sizler için pıtı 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 geziyoruz hiç durmadan.
Ha başladın mı ben de?
<laughs> Pıtı pıtı alışveriş videoları çekiyoruz sizler için.
Anne ama bir şey diyeceğim, bu tarafta değil, böyle kalıyor.
Tamam, fark etmez.
Böyle kalıyor.
Şimdi Sur Yapı Marka AVM'ye Minnoş Dükkanı açılmış arkadaşlar. Minnoş Dükkanı çok seviyorsunuz. Ben de sizlerden yanayım. Ben de sizin gibi çok seviyorum. Zero, sen de seviyor musun? Çok. Evet, çok seviyoruz. Şimdi okula dönüş kırtasiye alışveriş serimizin bilmem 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 kaçıncısını Minnoş Dükkan'da sizlerle birlikte yeni mağazasında yeni yerinde çekeceğiz. Video like attıysak hadi hemen girelim.
Arkadaşlar ben zaten minnoş dükkanı çok seviyorum.
Evet, bayılıyoruz Minnoş Dükkan'a zaten. Şöyle bir giriş yaptık. Girince zaten sizi şöyle çok tatlı bir koku karşılıyor. Biz kırtasiye alışveriş diye geldik ama kasadan derin hemen yüzükleri gördü arkadaşlar. Yüzük bakmıyoruz. <laughs> Evet, kırtasiye ver telefonunu bana.
Arkadaşlar bak çok iyi düzenlenmiş.
Evet.
Çantamı da alayım mı?
Çantanı sırtında dursun bence. Çıkarma. Derin, burada bir şeyler gördüm ben sanki. Aa, az önce aldıklarımızdan.
El vantilatörü anne.
<laughs> Yaz bitti artık Derin ya.
Ama anne lazım.
Ama bunun pili yoktur.
Pilli.
Evet, pilli. Pili yok galiba.
Pil alalım.
Tamam, bunu sonra şimdi kırtasiye bakalım. Okula dönüş kırtasiye alışverişi çekiyoruz. Bir saniye, bu ne?
Silgi.
Bu kalemler değil mi silgi? Arkadaşlar bakar mısınız şu setin güzelliğine? Çok tatlılar. Bayıldım. Ne kadarmış bunlar? 239 liraymış arkadaşlar ama kaç tane silgi var? 2, 4, 6, 7 tane silgi var içinde. Ben çok beğendim arkadaşlar bu seti. Çok güzel bir set. Ay, kromili sticker çok güzel. Bunları defterlerinizde, kitaplarınızda evet yapıştırabilirsiniz arkadaşlar.
Ve minnoş dükkanı. Arkadaşlar aşk bir renk daha.
Bir saniye anneciğim. Bu ne? Aa, çok güzel. Çok güzel kokuyor. Bunu alalım. Tamam ama önce kırtasiye işimizi halledelim. Ondan sonra. Gel bakalım defterlere bakalım.
Dur şunu koyayım.
Arkadaşlar bakın böyle birinci sınıf çocuklar için minnoş beslenme çantaları da var. Kalemlerimiz yine burada.
Silgiye bak. Yok ne bu?
Ne bu?
Ne bu?
Ne bu?
Ne, dur.
Neyse bakarız, gel bakalım. Önce kırtasiye ürünlerine bakalım. Bakalım mı Derincim?
Dur.
Tamam, bırak.
Ha kalem.
Tamam hadi gel bakalım. Önce işimize yarayacak ürünlere bakalım.
Fosforlu kalemlere bakalım.
Burada fosforlu kalemleri geçelim bence. Ev artık yani taşınırken ben senin fosforlu kalemlerini nasıl toplayacağım diye düşünüyorum. O kadar çok yani fosforlu kalemimiz.
<laughs>
Aa bak bu kalemler yeni gelmiş.
Arkadaşlar defterlere bakın, resim defterlerine.
Bir saniye, şunun güzelliğine bak.
Ne bu?
Bu ne? Daksil.
O ne?
Hiç daksilin yok. Sildiğin zaman böyle kaybediyor. Derin Naz, bir tane bu gri olanı alalım mı ya da beyaz olanı?
Evet.
Bu çok hoşuma gitti benim.
Ben gri olanı alacağım. Sisin patisini alacağım.
Tamam, bir tane bu patili daksil alıyoruz arkadaşlar. Daksilimiz yok evde.
Anne taksi ne?
Şimdi yazdın ya kalemle bir şey, onu siliyorsun sildiğin zaman.
Hı.
O değil mi arkadaşlar? Evet, siliyorsun.
Anne hayır, bu bant kesici.
Hayır, daksil diyor. Daksil büyük diyor.
Elime zımba girdi.
Evet, öyle bir şey. Eline zımba mı girdi bakayım?
Şu telden şuradan.
Aa, tamam. Bakayım elindekine bakayım. Bu ne?
Resim defteri.
Ay çok tatlı bir resim defteri. Alacak mısın bunu?
Evet alacağım.
Tamam, bir tane resim defteri alalım. Burada yine bu şekilde defterler var arkadaşlar. Şurada bantlar var, tokalar var yine. Derin, bir şey söyleyeceğim. Alalım mı tırnak?
Ne bu?
<laughs> Derin bayıldı. Bak renkleri var burada, desenleri var. Bak Derin, şunlar çok tatlı, çok güzel. Bu tırnakları alabilir.
Bunu yok, bunu alalım.
Ama unicornluymuş bu. Unicorn'u sevmiyoruz çok fazla. Bak bu tatlı, bu güzel.
Ya bunu alalım.
Bunu alalım mı? Bir tane böyle takma tırnak alıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Başka neler var? Derin kalemliğe bakar mısın? Süt kutusu şeklinde arkadaşlar. Bu. Derin şuna bak. Derin. Kedi de var kenarında.
Geldim.
Bakar mısın şunun güzelliğine?
Oha! Arkadaşlar bu arada sepet ortaya girdi.
Tamam, sepetini de aldık. Bence bu kalemliklerden bir tane düşünebilirsin.
Ya ama bunları kullanamıyorum dikleri.
Kullanamıyor musun? Biraz büyüdü arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bunlar içine doyamayacaksın.
Ay çok güzel canım kendim.
Diğer çantalar yok.
Gel bakalım.
Ben diğer çantalar
Şuradan kalemlere bakalım Derincim. Bu kalemler nasıl? Arkadaşlar bakın 2, 4, 6'lı kalem setleri var.
Aynısı bende var.
Bu tarafa geçelim biz. Bu tarafa devam edelim.
Arkadaşlar artık minnoş dükkandaki her şey bende var.
Evet, her şey bizde olduğu için bu suluklardan derin derin bak. Bunların böyleleri gelmiş. Bak bunlar da çok güzel.
Anne.
Bakar mısın? Çok güzel.
Bak.
Sendeki kırıldı sanki biraz. Aa, evet, pipeti kırıldı dedim ki bir de burası çatladı.
Burası kırıldı, bir de pipeti koy.
Ben bir kere de bir şey söyleyeceğim. Senin kapağının içi biraz böyle sulu gibi duruyor ya. Neden o? Ben makineye attım bir kere yanlışlıkla, o yüzden. <laughs> O yüzden öyle oluyor.
Arkadaşlar neyse anneme kızmıyorum.
<laughs> Tamam, ben sana yenisini alırım. Görmesin, bunu görmesin. Burada böyle haftalık programlar var.
Bir dakika ben arkadaşlar bunu göstereceğim.
Aa, çok güzel. Değil mi?
Böyle şak diye açıyorum, diye açıyorum.
Evet. Ama elde taşımak zor olur bence onu. Ben öyle olacağını düşünüyorum. Sence? Oh, gel bakalım. Buradaki bu kromili defterlerden alabiliriz bak. Bak Derin. Çok güzel kromili defter. Bence bir tane bunlardan alabiliriz. İçinde bir şey söyleyeceğim.
Bence bunları alalım. Anne bu şeyde böyle havalı böyle.
Ama bak bunun içinde sticker da var.
Bunda da var.
Bence bunu okulda da kullanabilirsin ama.
Şimdi ben bunu...
Tamam. Onu da istiyor musun?
Bak anne bir dokunsana.
Yumuşacık. Tamam hadi bir tane de ben bunu çok hoşuma gitti. Bunu da almak istiyorum sana. Kendi isteğimle alıyorum. Evet, <laughs> kendi isteğim üzerine alacağım.
Arkadaşlar burada bura genel minnoş dükkanından küçük.
Bak böyle bir tane de okul defteri buldum. Bu da çok güzel değil mi? Bu da çizgili. Bunun bir tane karelisini bulursak aslında karelisini alabiliriz. Hep çizgili aldık derin değil mi? Tamam, bir tane de bu kareliyi alalım.
Ha, kareli mi?
Evet. O kareliyi alalım bir tane de.
Oh.
Evet, başka alacağımız bir şey var mı?
Oh.
Bak bakalım.
Ben el vantilatörü alacağım. Başka bir şey almayacağım.
Burada bir şeyle... Aa, arkadaşlar bakın, okul seti arayışı içerisindeyseniz çanta, beslenme çantası ve kalemlik. Böyle set halinde alabilirsiniz. Ben çok beğendim. Derin çok güzel değil mi şu set? Birinci sınıfa, ikinci sınıfa gidenler için hem siyah, ben siyah çok seviyorum arkadaşlar biliyorsunuz.
Aa evet güzel arkadaşlar. Şunu da alabilirsiniz.
Evet, bu da çok güzel. Ben bunu da beğendim. Hello Kitty'lisi de var. Gösterelim arkadaşlara. Belki gelmek isterler. Önceden onlara da fikir olsun. Böyle Hello Kitty'li set de var.
Burayı da göster anne.
Orada karşıda böyle çantalar var. Kreşe giden çocuklar için Mickey Mouse'lar var.
Minikler var yani.
Unicorn'lar var. Evet. Derin burada ben farklı bir şey buldum bir de. Bir de buna bakalım son kez. Sonra arkadaşlara veda edelim mi? Bu ne?
Bir dakika.
Biblo.
Alsana.
<laughs> Yapsana.
Alsana.
Evet, böyle Reels'lerde şimdi Instagram'da.
Bir gecem dedi.
Evet, böyle bir akım var arkadaşlar. Derin de bunun videosunu çekti.
Alsana.
Bir de şu kalem çok hoşuma gitti benim. Bu kalemi de alalım hadi.
Arkadaşlar anne bu ıslak mendil alalım mı?
Aa, uçlu kalem. Bak uçlu kalem. Hem de uçlu kalem. Bunu alalım.
Alalım.
Bir de bu rengi var. Hangi rengini istersen onu alabilirsin.
Bu. Arkadaşlar bu böyle değil.
Evet, buradan basmalı arkadaşlar. Bakın üstten değil, böyle uç basacağınız zaman buradan yandan basıyorsunuz. Buradan yandan basıyorsunuz.
Basamadım anne.
Evet, basamadım. 70 liraymış bunun da fiyatı. Hadi bir tane de bunu alalım. Evet. Bence arkadaşlar yeteri kadar alışveriş yaptık bugün.
Evet şimdi arkadaşlar bura çok güzel bir yer.
Kırtasiye alışverişi. Evet. Bir de şurada arada şöyle küçük bir beslenme çantası buldum ve çok hoşuma gitti.
Bunu da alalım bakalım.
<laughs> Göstermek istiyorum arkadaşlar.
Ne?
Çok tatlı değil mi? Böyle asıp böyle asacaksın, gideceksin.
İçinde anne.
Aa, içinde farklı bir çanta daha var. Hayır, onu şey karton koymuşlar.
Yok çanta değil.
Çanta şiş dursun diye. Onu yapıyorlar. Bakın çok güzel bir çanta. Böyle bırakalım.
Bunu alalım mı? Stabilo.
<laughs> Az önce ne demiştim arkadaşlar, siz duymuşsunuzdur. Şöyle geçtim buradan. Derin görmesin, derin görmesin arkadaşlar. Seriyi devam edelim dedim ama derin gördü. Sepetimiz orada beklesin. Biz size veda edelim. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. Siz en çok Minnoş Dükkan'dan şu anda aldığımız ürünlerden en çok hangisini beğendiyseniz lütfen yoruma yazmayı unutmayın.
Ha?
Yavaş yavaş. Yavaş.
Ben çok sakarım bir dünya.
<laughs> Ama sana yavaş diyorum.
Anladım bunu.
Şuradan alalım bunu, koyalım yerine. Evet, böyle mi veda edeceksin? <laughs> Yap bir daha.
Dur.
Bir dakika.
Tekrar yap. Tamam, yapabilirsin hadi.
Heh.
Bekliyorum.
Ay.
Saçlarım bağlı o yüzden de. Evet, siz de bu şekilde veda etmek istedik. Hoşçakalın.